Nereye gidiyoruz?
Sana ne?
Ha İhsan. Ballısın ha. Bahri öldürmemiş seni.
Hayatın hatasını yaptı.
Çözün lan şunu. Kaybolun siz de. Yolda size saldırdı kaçtı. Tamam mı?
Tamam müdürüm.
Hadi.
Anlamadım beni nasıl buldular.
Kim biliyordu senin yerini?
Bir tek İsmail biliyordu. O da öldüğüne göre bilemiyorum.
Oğlum seninle işimiz var ya.
Ne oldu ki?
Poyraz muhtemelen yine bir şeyler çeviriyor. Şarkıcı bir kızın yanına koruma diye verdiler bunu.
Ee?
Ama yukarıdan bir ayarlama. Sonradan uyandım. Araştırdım. Şarkıcı kız bizim Turgut'un kızıymış.
Turgut öleli bin yıl oldu be. Ne yapacak ki kızı?
Ya ölmediyse? Poyraz bir şeyler biliyor ki bu kızın peşine düştü.
Herif yaşıyorsa hapı yuttuk. Turgut'u Poyraz'dan önce bulmamız lazım.
Dün akşam kızın evine bir adam soktum. Ama hiçbir şey çıkmadı.
Sen kızı mı istiyorsun? O işi bana bırak.
Al bakalım Zülfikar Efendi. Bu da benim sana bir kıyam olsun. Abi, abi kalk. Hadi kalk.
Ya ne oluyor sabah sabah ya?
Abi hadi kalk. Çabuk gel, şunu izlemen lazım, gel. Hadi. Hadi çabuk.
Ne ne?
Gel çabuk, bak şuna. Sen mi ayarladın bunu?
Yo. Yok kızım, benimle bir alakası yok bunun. Bir defalık bir şeydi.
Emin misin?
Evet eminim Meltem.
O zaman kızın peşinde başka biri var.
Nasıl olur ya?
Ha Salih, Salih neredesin?
İmza gününe gidiyoruz amirim. Bir alışveriş merkezine.
Tamam. Bana bak, ters bir durum yok değil mi?
Yo.
Tamam tamam bak. Şimdi ben çıkıyorum, geliyorum oraya. Çok dikkatli ol, tamam mı?
Amirim. Hemen gelsen iyi olacak.
Yoldayım Salih. Sakın Selin'e bir şey çaktırma.
Bir problem mi var?
Bir şey yok, merak etme.
Ne oluyor? Kim bu adamlar?
Panik yok, sakin.
Berkan arabayı getir çabuk. Salih! Bana bak.
Yelek var yine. Selin kaçtı. İki kişiler.
Kal burada. Gel bakalım buraya.
Sen kimsin? Bırak!
Yürü.
Bırak sen kimsin?
Gel gel. Buldum kızı. Dön.
Bırak beni!
Yürü be. Selin gel. İyi misin? İyi misin? Bir yerinde bir şey var mı? Ha? Yürü gidiyoruz. Şş, tamam.
Kim bu adamlar ya?
Öğreniriz tamam şimdi. Önce seni bir sakinleştirelim. Tamam?
Eve gidelim.
Ev olmaz. Dün gece girmişler yine evine.
Ne? Ne yapacağız peki?
Bilmiyorum. Bize gidelim. Sonrasına bakarız. Şu an aklıma başka hiçbir şey gelmiyor, tamam mı?
Nasıl gidersin lan İpek'in yanına?
Giderim. Niye gitmiyormuşum?
Bana bak. Bir daha sokulmayacaksın o kızın yanına.
Neden? Burada oturup beni boynuzlamanı mı izleyeceğim?
Kızım seviyorum. Anlamıyor musun? Aşığım ya, çok seviyorum.
Ne?
Ne ne? Aşığım diyorum. Bana bak. Bu işi burada bitiriyoruz. Duydun mu beni? Ya sen ya ben bu evden defolup gideceğiz.
O zaman git, git babama söyle. Ben karımı aldatıyorum de. Hadi Sadrettin git. Bak bakalım ne olacak. Benim çocuğum olmuyor. O çocuk da benden değil de. Bunca zaman sırf senin koltuğunda oturabilmek için sustum de.
Sen var ya, nasıl can vereceksin çok merak ediyorum.
Kızım açsana adamın telefonlarını.
Açmayacağım.
Yahu adam kıllanacak.
Kıllanırsa kıllansın. Umurumda bile değil. Ben seni sevdim ya. Senin bana yaptığın muameleye bak. Resmen pazarlıyorsun sen beni.
Ne yapalım? Ha? Kızım adamda <laughs> gibi para var. Ne yapayım yani, yürümeyeyim mi? Ayağa kalkmayayım mı?
Ben nasıl bir gerizekalıymışım ya. Nasıl bunca zaman görememişim hiçbir şeyi. Sen var ya iğrenç bir adammışsın.
Ben onu bunu anlamam. Açacaksın o telefonu o kadar. Yoksa bak ararım Sadrettin'i, çağırırım buraya.
Açmayacağım.
Atla arabaya. İpek, ben her şeyi biliyorum. Songül seni öğrendi. Senin evine geldi, seni tehdit etti. Telefonların bu yüzden açmadığını biliyorum.
Sadrettin ben korkuyorum.
Korkacak hiçbir şey yok. Ben her şeyi yoluna koyacağım, sen merak etme. Sen sadece bana güven. Bırakmam seni. Hele o kadını asla yem etmem.
Bilmiyorsun neler söyledi.
Hiçbir şey yapamaz İpek. Artık sonuna kadar beraberiz. Şişt, bir gül bakayım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.